Al açayım sana camı. <gasps> Allah. Allah Allah. Eyvah eyvah. Geliyor mu hava, iyi mi?
Sumara genzime genzime vuruyor.
Az kapıyı açalım da.
Kapıyı açma. Lan oğlum bagaj gitti. Lan kaput da gitti. Bu ne oluyor oğlum?
Oğlum el freni ne var?
Sende de var mı?
Oğlum kaput gitti, onu durduruyorum işte. Arabayı durduruyorum da.
Bagajı da gitti.
Niye gitti acaba?
<laughs> Oğlum ben...
Yokuşa dayanamadım. Oğlum oraya kadar uçmuş bir de. Oğlum bokum düşmüş <laughs> oraya.
Ha, bokun arabaya bak tamam.
Harbi. Oğlum öyle bir sıçtım ki araba parçalandı.